9 metrelik bir alkovenli orijinal karavandan bahsediyorum şu an. Kendisi. 9 metre arkadaşlar ve 2.40'da en. Yani tam bir ev. Ben içeriye bayıldım. Buradayken de dedim ki lütfen bir video çekelim. Sağ olsun kırmadılar beni. Şimdi bu aracın tanıtımı için gidelim, kapıyı tıklatalım. Şimdi kapıyı tıklatalım bakalım içeride kim var kim yok. Merhabalar.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Buyurun.
Buyurun.
Karavanınızı gördük, bayıldık.
Teşekkür ederiz.
Sizin de izninizle şöyle güzel bir videosunu çekelim istedik ki hepimiz görelim bu Avrupa karavan nasıl oluyor, ne oluyor, ne bitiyor, hepimiz görelim istedik.
Tabii ne demek. Tamam, buyurun.
<laughs> Abi araç hakkında bize biraz bilgi verebilir misin? Şöyle dışarıdan işte nedir, ne değildir, bütün bu yuvalar neyin yuvasıdır, neyin kapaklarıdır, bizi biraz aydınlatırsan çok seviniriz.
Evet. Memnuniyetle.
Şuradan mesela başlayabiliriz.
Burası bir depomuz.
Koca bir depo alanı, evet.
Evet, burası bir depolama alanı. Aynı bu kapağın benzeri öbür tarafta da var. İki taraftan da evet.
Aynısını arkada var. Süper abi.
İç tarafta kaloriferler var. Burada da kalorifer var görebiliyorsanız.
Buralar da ısınıyor yani ha?
Tabii tabii tabii. Bak.
<laughs> Süper.
Evet. Evet. Evdeki sistemin aynısı.
Süper.
Sıcak su ısıtıyor, peteklere veriyor.
Merkezi sistem komple.
Merkezi sistem. Evet, evet. Merkezi sistem.
Merkezi sistem. <laughs> Şuraya abi normalde ATV sığdırıyorlarmış. Normalde ATV koyuyorlarmış.
Evet. ATV koyabiliyorsun, bisiklet koyabiliyorsun.
Motosiklet koyabiliyorsun.
Yani biz çok gezdiğimiz için ben yaptım.
Kıyafet olarak. Terzi.
Evet, kıyafet dolabı. Biz çok gezdik.
<laughs> Süper.
<laughs> Hala geziyoruz.
Süper.
Onun için biz elbise dolabı, işte askı gibi değerlendirdik.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Burası ayrı bir karavan gibi.
<laughs> Evet. Yani bir arkadaşım vardı, buraya bana kiraya ver falan dedi, latife yaptı.
<laughs> O kadar haklı ki.
Evet.
Komple ayrı bir karavan gibi.
Evet.
Burası da bu şekilde. Buranın da yine arka taraftan girişi var.
9 metre söylediğim gibi işte 2.40 eni var.
Süper. Yükseklik.
Yükseklik 3.35. 6 metrelik
Thule Omnistor Tente.
evet, aynen Thule. Manuel.
Manuel şuradan.
Ya evet, oradan şey var.
Okey.
Çeviriyorsunuz. Sizdekiler gibi yani.
Anladım abi. Aha.
Bazıları elektrikli yapıyor ama bu orijinalde yoktu.
Evet evet.
Ben de ekstra yaptırmadım.
Arka görüntüsü de çok güzel abi.
<clears throat>
Arka görüntü de şahane. Arkada tabii 9 metrelik bir araç. Arkada kamera olmazsa olmaz.
İki tane kamera var. Bir yukarıda var, bir de aşağıda küçük kamera var. Temiz suyu bir kısmını dışarı çıkarabiliyorsunuz, atabiliyorsunuz. Efendime söyleyeyim, filtre yapabiliyorsunuz. Ya bayağı bir özellik var.
Arıtma suyu bile yapıyoruz bunu.
Arıtma suyu bile üretebiliyorsun. Ya içeride içeceğin suyu bile yapabiliyorsun.
Merkezi sistem arıtma suyu var.
Evet.
Burası da yine aynı şekilde depo alanı herhalde abi.
Aynen. Depo alanı orası, evet. Daha dar bir kapak ama yüksekliği var onun.
Hı hı. Araç Fiat Ducato herhalde.
Fiat Ducato'ya yaptırmış Dethleffs firması. Almanya'nın çok ünlü bir firmasıdır bu.
Evet. Evet, evet. Hepimiz de biliyoruz.
Evet, 60 yıllık karavan şirketi.
Evet.
3 litrelik dizel motor var üzerinde.
Dizel motor diyorsun.
Evet.
Bütün sineklikler orijinal üzerinde olan sineklikler.
Orijinal, evet. Ben ekstra bir şey yaptırmadım. Bu şekilde satın aldım.
Müsaitsen içeriye girelim abi.
Tabii buyurun.
Efendim tekrardan merhabalar.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Buyurunuz şöyle bir bizdeyiz. Teşekkür ederiz. Buyurunuz şöyle bir Avrupa karavana girelim.
Merhaba.
İsim neydi?
Evet. Pervin.
Pervin Hanım, nasılsınız?
Pervin Koygun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Karavanımızın içerisinde sizden öğrenelim istedik.
Evet.
Bize şöyle bir depolama alanları, alkoven alanları gibi biraz tanıtabilir miyiz acaba? Alkoven kısmından başlayabiliriz.
Alkoven kısmında çift kişilik yatak var.
Evet.
160'a 2.
162.
Evet. Arka tarafta yine çift kişilik yatağımız var.
Burası oturma alanı, yine yatak oluyor.
Burası da oturma alanı ama yatak oluyor. Bunu indiriyoruz aşağı.
Hı hı.
Yatak oluyor.
Süper.
Işıkları yak verme istersen.
Buraya da bir kişi uyuyabiliyor.
Şu ışıkları da açayım, daha kolay
Hı hı.
Toplam 7 kişi bu karavanda
olur.
7 kişi konaklama kapasitesi.
kalabiliyor. Evet.
7 kişi konaklama kapasitesi ama çok ince düşünülmüş.
Evet. Evet.
Bayağı da dolap var ama.
Var, var. Arkada da var.
Asıl merak ettiğim çok şey var da asıl merak ettiğim yerdeki depolama alanları.
Gösterebilirim. Eğer kusurumuza bakmazlarsa karışık biraz.
Onları bir gösterelim. Estağfurullah. Karışık olsun, hiç önemli değil. Arkadaşlar aracın yeri dümdüz ve depolama alanları nasıl çıkıyor bakın şimdi.
Bir kısmı.
Depolama alanları kapatalım.
Evet.
Dümdüz zemin.
Evet. Burada da var. Burada da
Süper.
Bakliyatlar.
Hı hı.
bakliyatlar var. Burada içecek, bütün içeceklerimiz burada. Depo. Burası ama bayağı büyük.
Aracın altını müthiş kullanmışlar.
Evet. Çok güzel değerlendirilmiş.
Süper.
Burası mutfağım tabii. Mutfak çekmecelerini göstereyim size. Buralarda bardaklarımız var. Yine korumalı her zamanki gibi.
Evet. Evet. Ocak ve evye sanırım ayrı.
Ocak 3 göz ocağımız var, gazlı. Büyük buzdolabımız var.
12 volt herhalde.
Kocaman, evet.
Daha doğrusu 3 sistem herhalde.
12 volt 3 sistem gaz, elektrik ve akü ayarında. Burada mikrodalgamız var. Burada da bizim yine saklama dolabımız var.
Değil mi?
Duşumuzu göstereyim önce. Önce duş.
Şöyle
Burası duş oluyor. Ayrı ayrı.
Tuvalet ayrı, duş ayrı.
Evet.
Yine duşta da kaloriferin ısıtma sistemi var.
Evet, aynı şekilde ısınıyor.
Süper. Burası da hususi direkt tuvalet.
Bu tarafa geçebilirsiniz.
Başka hiçbir şey yok herhalde.
Tuvalet ve yatak var. Başka bir şey yok. Yan tarafı da çekebilirsiniz. 162.
162 Alkoven'dekiyle aynı.
Evet, Alkoven'dekiyle aynı.
Şimdi biraz sizleri tanıyalım.
Evet.
Biraz sohbet edelim.
Uçak kapısı gibi.
Vallahi uçak kapısı gibi. Burada da kapıda da herhalde şu yine saklama alanı, çöp
Çöp.
Evet. Aynı çöp.
alanı aynen. Burada bütün şamandıralarınız var.
Çöp kutusu.
Evet.
Tabii orada bütün
Bunlar göstergeler, evet.
Elektriği suyu gördüğümüz. Hı hı.
Elektrik, araba elektriği, içerideki elektrik.
Arabanın aküsünü de gösteriyor. İçerideki aküleri de gösteriyor.
Tabii, aynen. Bu da su. Kirli su, temiz su.
Süper. Temiz su.
Evet.
Hı hı.
İçerideki ısı, dışarıdaki ısı. Yani.
<laughs> Evet. İçerideki ısı ve dışarıdaki ısı da çok önemliymiş gibi dışarıdaki ısıyı da koymuşlar. <laughs> Bir de abi klima var herhalde araçta.
Evet.
Evet.
Bunu ben ilk defa duydum. 12 voltla çalışan klima.
Aynen. Evet. Evet.
Bunu ben ilk defa duydum.
Evet.
Bizde var mı bilmiyorum. Varsa da bilmiyorum.
Evet.
Tamamen 12 voltta içeriği serinletebiliyor. Aynı zamanda ısıtabiliyor.
Isıtabiliyor.
Evet. Evet.
Müthiş bir şey. Müthiş bir nimet. Abi sanırım aracı Almanya'dan aldınız.
Evet.
Almanya'dan yola çıktınız.
Evet.
Nerelere gittiniz? Nerelere göre? Şimdi bu karavanın hakkını vermek lazım.
Evet.
Anladın mı?
Evet, evet.
Bunu alıp evde yatıramazsın. Küser çünkü bu karavan adama. Bunun hakkını vermek lazım.
Evet.
Ne yaptınız? Nerelere gittiniz?
Yaklaşık 28 ülke gezdik.
Tamam.
Evet.
Kapatabiliriz.
<laughs>
<laughs> Burada kapatabiliriz.
Evet. Yani 28, evet.
28 ülke. Çok iyi abi.
Ta Nordkap, Norveç'in en üst, yani Kuzey Kutbu diyeyim. Oradan sonra zaten şey başlıyor.
Evet evet. Hı hı.
Girilemeyecek, gidilemeyecek yerler.
Hı hı.
Oradan başlayıp ta Fas'a kadar aşağıya. Evet, hem
Tek başımıza.
Süper.
Avrupa'nın okyanus kıyılarını hem komple Akdeniz kıyılarını İspanya'dan başlayın.
Hı hı. Hı hı.
Yani okyanusun bitimiyle Akdeniz'in başlangıcı bir nokta var. Orası enteresan bir yer. Oradan itibaren tüm Akdeniz kıyılarından.
Hı hı. Sosyal medya kullanıyor musunuz? Instagram ya da YouTube kanalınız vesaire var mı?
Var ama kullanmıyoruz.
Hadi ya.
Asıl planlamamız şöyleydi.
Şey olarak.
Bu pandemi engelledi her şeyimizi.
Evet evet.
İran üzerinden Azerbaycan ve ta Çin'e kadar olan Orta Asya turumuz vardı.
Hı hı. Oo.
Planladığımız.
Evet.
Bütün her şey kilometrelerle şey yapıldı.
Pandemiden dolayı.
Peki ben karavanı satsam şurada bana bir oda verir misiniz?
Olur.
Gayet tabii.
Beraber gezeriz.
Gayet tabii.
Neden olmaz?
Peki abi o kadar yeri gezdiniz, tozdunuz, geldiniz memlekete.
Evet.
Almanya'da tabii yaşadınız. Kaç
Evet.
Evet.
sene yaşadınız Almanya'da?
Benim 50 sene oluyor.
50 sene.
Hı.
Türkiye'ye gelip buraları gezmek, doya doya gezmek.
Evet.
Belki de daha önce bu kadar doya doya gezmemişsinizdir.
Yok, gezmedik.
Nasıl? Bizim memleket nasıl? Sevdiniz mi?
Cennet.
<laughs>
Cennet.
Evet. Ya bizim
Bütün
Gerçekten.
ilk. Evet.
ülkelerden sonra bizim ülkemiz hakikaten çok sıcak. Çok güzel insanları var.
Süper.
Evet.
Ülkemiz cennet gibi bir ülke gerçekten.
Hem iklim olarak da sıcak, aküler de doluyor.
Her şeyimiz bol.
Evet.
Aynen sıcak ülke.
<laughs> O çok önemli.
Evet.
Çok iyi bir yere değindin.
Evet.
Evet.
Yani hiçbir şeye değişmeyiz açıkçası.
Yani evet.
Süper.
Türkiye'de de çok gezdik.
Türkiye'mizi.
Karadeniz turu yaptık yani mesela İstanbul, Şile'den çıkıp da Hopa'ya kadar, Oradan tekrar Trabzon, Gümüşhane, Güneydoğu, Doğu Anadolu turumuzu yaptık.
Hı hı. Oh. Oh. Oh.
Yani Erzincan'ı, Muş, Van, Bingöl, aklınıza gelen bütün o bölge, Diyarbakır, Mardin artık saymıyoruz,
Hı hı.
Her yeri gezdik.
Batman gezdik. Oradan tekrar Hatay'a indik.
Hı hı.
Hatay'dan ağır ağır deniz kıyılarından yine geldik. Yani Türkiye'de çok yer gördük. Ürgüp, Göreme, o bölge İç Anadolu'ya gittik.
Hı hı. Hı hı.
İşte Amasra'dır, şudur budur, hepsi buraları gezdik.
Buralarda gezmek de bir o kadar keyifli.
Aynen.
Tabii canım.
Ama belli başlı zorlukları olmuştur.
Başlı başına
Mesela ışıkta bir saniye geç kalkarsınız, kornaya basmalar vesaire gibi.
Maalesef, maalesef.
ya Türkiye'de alışkın olduğumuz için bizi pek
Evet.
Bizi biraz zorlamış olabiliriz yani.
etkilemiyor.
Özellikle bir yerden dönemezsen, bir manevra yapamazsan 9 metre 20 kişi korna çalıyor sana.
Aha. Yapmayın.
Evet.
Işıklarda insanlara korna çalmayın.
Yapmayın. Evet. Evet. <laughs> Dikkatimizi dağıtıyorsunuz.
9 metre bir de bu araç.
Doğru. Evet.
Güzel abi.
Ya bir takım şeyler var artık o da var tabii.
Zorlukları var tabii canım.
Tabii bir de bizde çok fazla
Evet.
Ama güzel
şey yok.
Evet.
yanları da var.
Kamping alan tarzında
Aynen.
Evet,
devletin
Evet.
sıkıntı.
sunduğu çok fazla şey yok.
Evet. Evet.
O yüzden bir tık zorlanmış olabilirsiniz. Belki Avrupa'da vesaire daha fazladır. Ama onlar da bizde yavaş yavaş gelişiyor gibi.
Ama kamp yerlerinde zaten birçok kamp yerine eğer alan küçükse zaten
Hı hı.
Giremiyoruz.
alınmıyoruz.
Evet.
Almıyorlardı zaten bizi.
Ama onun dışında bizim zaten kamp alanına hiç
Çünkü
Büyük ve uzun olduğu için.
ihtiyacımız yok. Her şeyimiz
evet. Evet.
olduğu için pek kamp alanına ihtiyaç duymuyoruz diyebiliriz.
Tabii. Sizin aracın yerinde iki tane araç alıyorlar çünkü.
Bir de
Evet, 2, 3.
adam dört tane çadır kuruyor.
<laughs>
Küçük çadır yani haklı ya bir yerde.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Bir de Alman plakalı olmanın ama verdiği bir avantaj var. Bize insanlar daha hoşgörülü davranıyorlar. Yani sizin karavanınızla duramayacağınız yerde bize izin veriyorlar mesela örneğin.
Allah Allah.
Bunu biz hep yaşadık.
Allah Allah.
Evet.
Evet.
Bizi çok gidilmeyecek yerlere de gidiyoruz bazen. Kamera arkasında Fuat Bey var. Fuat Bey de şöyle bir çekeyim. Mesela Fuat Bey Amazon'a gittiğimizde ilk başlarda çok güzel oluyor ama sonrasında çok kalabalık bir ambiyans yaratıldığında jandarmaya da oraya kim bakıyorsa gelip arkadaşlar burayı boşaltın diyorlar.
<laughs> Kameramanımız.
Evet.
Türkiye'de de karavan aslında yeni yeni patlıyor abi.
Doğru.
Yaklaşık bir 4 senedir 5 senedir vardı, işte son 1-2 senedir bayağı arttı.
Son 2 senede bayağı artış var.
Evet.
Evet.
O yüzden yer tahsisi de kolay olmadı. Çünkü bir anda bir yüklenme oldu karavana ve devlet de hadi burayı karavan yapalım, burayı karavan yapalım yapamadı.
Evet.
Evet.
Şu an İzmir'de konakladığımız yer aslında çok da karavan için uygun bir yer değil.
Evet.
Burada devletin gönderdiği yer var ama işte çok da şey değil. Keyif alabileceğimiz yerler değil.
Evet.
Çünkü dediğimiz gibi bir anda İzmir'deki karavan nüfusu belki 5 katına falan çıkmıştır.
Evet.
Bunlar da yavaş yavaş düzelecek, gelişecek şeyler tabii.
İnşallah. Evet, yani devletin de bir yasa çıkarması lazım. Bu karavancılık, karavan olayı çok yeni bir şey Türkiye'de.
Hı hı.
Avrupa'da 50 senedir olan bir olay bu.
Evet. Hı hı.
Onlar tedbirlerini almışlar bir şekilde yeni kanunlarla, yasalarla.
Hı hı.
Sınıf yani herkesin kalabileceği bir yer var mutlaka.
Hı hı.
Bir de bir takım yasaklanan park yerleri var. Yasaklandığı gibi de aslında bir çözüm bulunması gerekiyor.
Evet.
Karavan Karavancılar olarak öyle bir isteğimiz de var tabii ki. Sadece kısıtlama değil de özgürce gezilebilecek, konaklayabileceğimiz, bir arada olabileceğimiz bir yerin olması da şart.
Evet. Hı hı.
Doğru
Bu
Evet, evet.
söylüyorsun.
kaçınılmaz.
Evet.
Evet.
Bunun olması gerekiyor.
Konaklama yerleri çok olsa ben eminim Avrupa'dan da çok karavancı turist gelecek. Yani özellikle ben Almanları tanıyorum, biliyorlar
Evet. Tabii.
Hı hı.
Türkiye'de durmuyor, gelmiyorlar. Çünkü onlara göre karavancılık başka bir şey. Bir karavan yeri olacak, su sistemi suyu
Hı hı.
Evet.
Evet.
olacak, efendime söyleyeyim kirli suyunu boşaltacak, tuvalet, rahat edecek adam orada ve deniz kıyısı olacak mümkünse.
Hı hı.
O zaman geliyorlar. Mesela İspanya dolu. Biz
Hı hı.
Çok var.
İspanya'ya gittiğimizde on binlerce, abartısız on binlerce ve
Park yerleri sıkıntısız
Karavana.
belediyeler kendileri, köyler bile
ve geniş, büyük.
Hı hı.
karavancılar için yer yapmışlar. Çünkü gelen karavancı alışverişini oradan yapıyor.
Evet.
Yemeğini oradaki restoranlarda yiyor.
Hı hı.
Kafeteryalarında çayını içiyor, gazozunu içiyor.
Tabii tabii bu bir gelir kapısı tabii.
Bunlar hep para getiriyor, gelir kapısı.
Hı hı.
Bunu düşünen belediyeler ufak büyük,
Evet.
Kamp yeri olmasa da park
ücretsiz İspanya'da.
Hı hı.
yerleri gerçekten çok mükemmel yapılmış İspanya'da.
Süper.
Çok güzeldi. Çok beğendim.
Süper.
İnşallah bizde de zamanla öyle olur.
Umarım darısı bizim de başımıza.
Evet.
İnşallah.
İşte biraz bizde biraz daha yeni başladığı için umarım ilerleyen zamanlarda daha hoş yerler, daha
İnşallah. Yani evet. Evet. Daha iyi olacak tabii ki.
Eminim, eminim.
keyifli yerler olur diyoruz.
Evet.
Peki bu sizin ilk karavanınız mı?
Bizim ilk karavanımız.
Biraz büyükten girmişler.
Daha büyüğünü de düşünüyoruz.
İlk olmasından
<laughs>
<laughs> Daha büyük.
kaynaklanıyor tabii ki.
Boeing var abi. Daha büyük Boeing.
Bunun XL modeli var, 1,5 metre daha uzun.
Şaka yapıyorsun.
Ya evet, aynı model.
Aa, onu bilmiyorum.
Evet, 1,5 metre daha uzun.
Çok güzel olmuş tabii.
Hı hı.
Gasbaya oturma odası var onda. Artık 1,5 metreyi çok güzel değerlendirmişler.
Hı hı.
O da var yani.
Yani daha ne kadar bir oturma odasından bahsediyoruz onu bilemiyorum da.
Otobüs. Otobüs. Evet. Gerçek anlamda bir oturma odası düşünün.
<laughs> Hadi ya.
Yuvarlak koltuklar falan. Tabii tabii.
Çok güzel oluyor gerçekten.
XL modelleri de öyle. Biz Detlefsken'in, evet.
Yine şey mi? Dethleffs mi yine? Aa, güzel. Onu görmedik. İnşallah onu da alıp buraya getirirseniz çok memnun olur.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Onu da bir
İnşallah.
Bir dahaki sefere XL'li.
videosunu söz veriyorum çekeriz.
<laughs> Neden olmasın?
Ya tabii tabii yani.
Olursa tabii ki.
Ya biz de pandemiden ötürü hemen hemen her ülkede herhalde öyledir de bizde karavan fiyatları bir tık daha uçtu.
Aynen. Almanya'da da öyle.
Çok fazla.
Evet.
Şu an bu karavanı Türkiye'de alıyoruz desek ya 1,5-2 milyonun altında alamayız.
Doğrudur.
Çünkü bunu buraya getirtmek mesele zaten.
Oo, yok, gümrüğü
Evet. Gümrüğü çok fazla.
Dethleffs'in bir aracını buraya getirtmek Almanya'dan imkansız.
çok fazla. Evet. Gümrüğünden dolayı imkansız. Gümrüğü çok fazla olduğu
Tabii.
Evet, evet.
için.
Gümrükte yani müthiş bir vergi ödememiz
Gümrükten dolayı. Evet.
Evet.
gerekir bunun için.
Doğru.
Bu aracı yani burada alacağım, ben Türkiye'ye götüreceğim, Türkiye'de bineceğim dersen tahminim işte 2 milyona falan tekabül edecek.
Evet.
Siz daha iyi bilirsiniz.
Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur ya.
Ama arkadaşlarımız da bunun Almanya'da satılan fiyatını merak ediyordur muhtemelen.
Evet.
Bu aracı kaça aldınız?
Evet.
Nedir ne değildir? Onu da merak ediyoruz. Çok özel değilse
Evet.
Yok değil yani
Değil.
paylaşabilirsiniz.
ekstraları var.
Özel değil.
Ekstralar olmazsa daha tabii ki daha cüzi bir miktar belki olur ama
Evet. Hı.
Hı hı.
bizde ekstraları çok var arabanın.
Yeni fiyatları bunların 135 bin euro. Evet.
135 bin euro.
Yani bunların standartları var. Örneğin klima yok içinde.
Hı hı.
Güneş tesisatı, enerji paneller falan yok.
Güneş paneli yok.
Onlar ekstradan yaptı.
Sadece kasayı veriyorum.
Her şey evet yok.
Yani kasa işte bazı buzdolabı örneğin içinde
Mobilyalar.
Aha.
efendim yani olması gereken şeyler içinde. Ama ya ben güneş enerjisi istiyorum dediğinde o zaman ekstra ödersiniz, yaptırırsınız.
Hı hı. Anladım.
Biz üçüncü el olarak aldık. 4 yaşında aldık. 65 bin euroya falan geldi bize. Harcadığımız masrafıyla beraber.
Anladım. 65 bin euroya geldi.
Evet. Hı hı.
Tabi burada 65 bin euroya da alamayız da siz de biraz daha hani düşündü 65 bin TL gibi denk geliyor.
Evet. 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 Bir ev parası diyelim.
Yani 65 bin TL'ye burada böyle bir araç aldığınızı Hyundai Getz alırsınız. O da kazalıdır muhtemelen. <laughs> Tahmin ediyorum. Tabii biz de vergi sistemine biraz çoka değinmek istemiyorum.
Evet. Aynen. Evet.
Çünkü değindikçe saçımızı sakalımızı yoluyoruz da.
Ya şimdi evet. Evet. Türkiye'de sizin de dediğiniz gibi çok yeni bir olay. Biz mesela Gazipaşa'da bir karavan gördük.
Evet evet.
Avrupa zannettik.
Hı hı.
Mükemmel 7 metreli falan tahminen bir karavan.
Hı hı.
Çok güzel yapılıyor.
Hı hı.
Önünde çekicisi Renault'ydu.
Hı hı.
Avrupa'da da kullanılıyor, yapılıyor bu.
Hı.
Tam bir Avrupa'yı karavandı. Çünkü
Yani burada da var. Güzel
Süper.
yapılmaya
Evet evet.
karavanlar burada da var.
başlandı. Bunlar evet.
Evet evet evet.
Eminim ki belki bir 10 sene sonra, belki 5 sene sonra
Evet evet.
Daha da
bilemeyeceğim.
Hı hı.
güzel şeyler çıkacak diye düşünüyorum.
Bunlar burada da yapılacak.
Evet evet.
Çünkü yapılamayacak bir şey değil.
Umarız.
Yani sonuçta bir çekici var.
Tabii canım.
Evet, bir kasa var. Onun üzerine getiriyorsunuz, kabin oturtuyorsunuz.
Umarız bol bol yapılır da bir rekabet
Evet.
Evet.
İnşallah, inşallah.
piyasası olur inşallah diye
Ve olur sanıyorum. İnşallah.
Ki olacağı da benziyor ama.
düşünüyoruz.
Aynen.
Evet evet.
Rağbet çok.
Çünkü talep çok.
Evet.
Hakikaten görüyoruz.
Kesinlikle.
Evet, biz de devamlı her yıl geliyoruz hemen hemen.
Hı hı.
Görüyoruz yani patlama var sayıda.
Hı hı. Evet evet. Ben bu kanalda çok fazla karavan tanıtmışımdır. Daha doğrusu biraz daha insanın hikayesini merak ederek de karavanlarını tanıtıyorum.
Evet.
Karavanın dikkatimi çektiği için değil de o insanlarla samimiyetimizden dolayı
Evet.
Tabii.
videosunu çekiyorum. Ama ilk defa bu kadar lüks bir karavanın içerisinde bulundum.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederiz lüks
Evet.
Gerçekten öyle.
gördüğünüz için.
Yani hakikaten hem lüks hem de ultra konforlu. Yani 12 volt klimayı ben hala hayal edemiyorum.
Evet.
Çünkü nasıl olur, nasıl çalışır diye.
Evet.
Hiçbir karavanda da görmedim. Bir sürü, şimdi yaz kış karavanda yaşadığım için bir sürü karavancı eşimiz dostumuz oluyor.
Tabii ki.
Hiçbir karavanda da 12 volt bu şekilde bir sistemli klima görmedim. Merkezi sistem bir ısıtma görmedim.
Evet.
Fuat Bey siz gördünüz mü? 30 yıllık karavancısınız siz de.
Yok.
Böyle yapıyorsunuz değil mi hemen?
Yani bakın o şeyi sayacı da gösterebilirsiniz.
Öyle bir şey yok. Ben hayretle dinliyorum yani anlatılanları.
Sayacı da gösterebilirsiniz.
Sayaç?
Orada gaz kalorifer ayarı var mesela. Duş ayarı var. Onları da
Duş ayarı derken?
Kaloriferiniz evdeki gibi.
gösterebiliriz.
Örneğin 23 dereceye ayarlıyorsunuz.
Bir saniye.
Süper.
Gece gündüz sadece 23 derece.
Ben açayım orayı size göstereyim.
İçerisi sürekli 23 derece.
Aynen 23 derece.
Menü kısmına giriyorsunuz.
Duşun ayarı derken?
Burada kalorifer ayarımız istediğimiz kadar artırabiliyoruz. Bu da duş. Şuraya bastığınız zaman ısınıyor duş suyumuz.
Yani sıcak suyumuz da ekstra ısıtabilir.
Teknolojinin dibi.
Evet.
Lütfen daha fazla anlatmayın. Bir an önce kapatalım.
İleride.
Tamam. <laughs> Kapattık.
Bu konuyu.
Fuat abi de Ducato var. 200 bin lira öyle söyleyeyim. Ducato'ya 200 bin lira veriyoruz biz burada.
Evet. Ve 30 yaşını geçtiği zaman sadece yani karavanlar için geçer değil, bu normal otomobiller için de geçer.
Hı hı. Hı hı.
Old time oluyor.
Hı hı.
Bunların vergileri sıfıra yakın. Yani tabii efendime söyleyeyim Mesela dizel Avrupa'da çok önemseniyor.
Hadi ya. Hı hı. Hı hı.
Skandinav ülkelerinde çok şehre giremedik biz bunda. Kopenhag,
Güzel olduğu için.
Dizel olduğu için.
Hı hı.
Danimarka'ya giremedik. Her yerde de görüyoruz dizel giremezdi.
Yasak.
Hadi ya.
Bakma biz artık korsanlığa vurduk işi.
Çok da antika değil. Daha 31 yaşında benimki.
Evet.
Olsun.
Senden büyük.
Antika sayılır.
<laughs> Benden büyük.
<laughs> Senden büyükmüş, evet.
Başka şunu çok merak ediyorum. Karavanınızda şöyle bir şey var dediğiniz bir ekstrem bir durum var mı?
Ne gibi?
Rahatsız eden mi?
Bilmem. Yani yok. Rahatsız eden değil. Sadece bakın şunu da göstermek isterim dediğiniz bir şey var mı?
Bizim otomatik mesela açılıp kapanan çanak antenimiz var.
Anteniniz var. O bizde de var.
Ha, var.
Bizde de var.
Ha, açılıp kapananlar mı sizin?
Evet.
Evet.
Ha, sizin de mi öyle?
Ama evet 10
O bizde de var.
Tamam o zaman.
farklı kanal yani satelite ayarlı.
Evet.
Hı hı.
Yani buradan bütün Almanya'yı çevirip Alman kanallarını izleyebiliyoruz örneğin.
O süper.
Evet, Kuzey Kutbu'na çıktığımızda mesela ilginizi çeker mi söyleyeyim ben bir arada.
Hı hı.
Dünyayı çekiyorsunuz o anda. Yani biz dedik o kadar uzaklaştık artık
Hı hı.
Evet.
Türkiye'den falan çekemeyiz.
Hı.
Bastık hemen anında TürkSat'ı yakaladı net bir şekilde ya.
Hadi ya.
Çünkü topun tepesindesiniz.
Ve gerçekten
Evet evet.
Evet.
tam topun
Geoid'in tepesindesiniz.
Evet.
tepesindesiniz yani. Çok enteresan.
Tüm dünyayı çekiyor oradan ha.
Evet, evet.
Çok ilginç.
Mars görünümü var orada.
<laughs>
Ve dünyanın yuvarlak oluşunu orada görüyorsunuz.
Evet, gözünüzle
Vay süper.
Çok güzel.
fark ediyorsunuz, evet.
Süper.
Denizin böyle gittiğini görüyorsunuz.
Ve güneş doğuyor, doğduğu anda da batıyor.
Vay.
Onu da gördüm.
Vay evet.
Ve tekrar doğuyor. Ve tekrar batıyor.
Evet evet.
Evet.
Vay çok iyi.
Yani çok enteresan. Saniye sürmüyor. 20 saniye içinde doğuyor, batıyor, doğuyor.
Şimdi ön tarafı görmüşsünüzdür. Orada da 160'a 200 yatak var.
Burası alkoven kısmı.
Tarafta.
Şu perdeyi açabilir miyim?
Evet. Tabii. Aç aç.
Alkoven kısmı şöyle havada duruyor.
Evet.
Bunu indiriyorsunuz.
Evet.
Evet.
Buraya kadar geliyor ve 1.60'a 2 metre
Evet. Merdiveni var.
2.10 evet yatak oluyor.
2.10'muş ha.
2.10 yatak.
Evet.
Çok iyi.
Evet. Yani misafir odası.
Sürüş esnasında da rahatsız etmesin diye yukarıya kaldırılan bir sistem
Tabii toparlıyoruz.
Evet.
Ha.
yapmışlar.
Evet. Sizin alkoven de var. Sizde de aynı. Aynı olay sizdeki de.
Yok, bende sabit.
Sabit o. Ha.
Yani yukarıya kalkmıyor.
Okey.
Sabit duruyor.
Okey. Ya işte kafamızı vurmayalım diye iyi düşünmüşler onu.
Hı hı.
Yani inip çıkarken.
İşte muhtemelen sizinki daha derindir. O yüzden böyle bir sistem.
Evet.
Yoksa benim şoför kısmı rahatsız edecek bir yükseklik değil.
Şuraya kadar geliyor.
Ona göre de alkoven kısmı dar olabilir.
Ha, anladım.
Hı.
Evet. Yani biz memnunuz. Bir tek şikayetimiz işte o da işte teknikle ilgili.
Hı hı.
Ya bu arabada tek sıkıntı arkasının alçak oluşu ve önden çekişli
Teknik?
Mühendislik hatası
Hmm.
oluşu.
bize göre yapılmış.
Maalesef tek sıkıntısı o.
Hmm.
Başka sıkıntısı yok.
Bir de bu tip arabalara bence arkadan çekişli motor konması gerekiyordu. Yani o sistem.
Evet, önden çekişli zorluyor.
Evet.
En büyük problem o.
Evet.
Evet. 3 litre dizel motor var. 55 PS'de şey ekstra chip tuning var. Yani çok güçlü.
Hı hı. Motor
Yani artı eksi
Ama evet.
güçlü, evet.
dediniz ya, eksiler bunlar
Hı hı.
Ya ikisi bunlar.
işte.
Evet.
Ama karavan yaşamı olarak
Yokuş
Ağırlık olarak tahmini 6 ton civarında vardır herhalde.
5 ton.
5 ton.
5 ton.
Hı. 4200 kilogram boş ağırlığı, 800 kilogram da yükleme haddi. Ama biz tabii çoktan aşmışızdır onu.
5 ton. Hı hı.
Hiç kimse de o rakam durmaz yani.
5-5,5 ton vardır. Aynen. Evet evet.
Sanırım 5,5 ton vardı şu anda.
Tabii 5,5 tonu da önden çekmek zor.
İki tekerlek.
Zor.
Yokuşlarda, dik yokuşlarda çok zorlanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama karavan hayatı mükemmel, biliyorsunuz siz işin içindesiniz yıllardır.
Kesinlikle. Olsun. Ben de birinci viteste çıkıyorum bütün yokuşları.
Evet, evet.
Çok da memnunum.
Hiç önemli değil.
<laughs>
Biz de memnunuz ama artı eksisi var tabii.
Karavancılık.
Evet, eksileri de var.
Artıları çok ama eksisi de var.
Evet. Ama karavancılık güzel bir duygu.
Kesinlikle.
Hepimiz karavancıyız.
Ama dediğin gibi bir mühendislik hatası muhtemelen o ya. Onu niye öyle bir şey yapmışlar acaba?
Öyle. Öyle. Hiç bilemiyorum. Yani.
Biraz daha asfalt arabası yapmış olabilirler mi acaba bunlara?
Ama asfalt arabası olamaz. Çünkü karavancılar genelde karavan park yerleri Almanya'da öyle, şehir dışlarında, işte bayır olan yerlerde.
Ama karavan her yere giren çıkan bir şey yani sonuçta.
Hı hı.
Yani şehir içinde adam karavan şeyi koymaz kolay kolay.
Yok şeyden dolayı diyorum. Alt yüksekliği dar demiştiniz ya işte toprak yollara falan çok girmesinler diye.
Orada da çarpıyoruz. Orada da vuruyoruz. Orada da aynı. Mühendislik hatası bence.
Hadi ya.
Evet.
Ben karalamamaya çalışıyorum arabayı ama zorla bana eksilerini söylüyorlar
Evet. <laughs>
Ama eksilerini söylemek zorundayız.
araba.
Evet. Alacak kişilere
Hiçbir
Okey, anladım.
yani
şey dört dörtlük olamaz.
Hı hı.
Esprit almasınlar. Bunu Esprit, Dethleffs Esprit tavsiye etmiyoruz.
Yani arkası yüzünden.
Sadece arkası yüzünden.
Sizinki Esprit miydi?
Esprit modeli.
Anladım.
Evet. Dethleffs'in Esprit modeli.
Hı hı.
Hı.
Evet, alacak kişi var mıdır bilmem. <laughs> Yani var mı yok mu bilmem.
Mutlaka
Gideyim Almanya'da onu alayım getireyim diyen olur mu bilmiyorum. Yapmayın da öyle şeyler. Gidelim Almanya'ya Esprit'i alalım gelelim, hiç gerek de yok. Burada yaparız. Sen bana söyle, burada hallederiz.
burada da ilerleyebilir.
Alan kişi yine de diyorsunuz ki X-Large modeli miydi?
O 1,5 metre daha uzun bundan. O da Dethleffs XL onun modeli de.
O muydu? Okey.
Hı.
Onu mu alın diyorsunuz peki almak isteyenlere?
Yani onun arkası az daha yüksek.
Onda da aynı problem var mı ya da?
Çünkü
Yüksek.
Biz
1,5 metre daha uzun olduğu için
Aha.
arkasının alçak oluşundan şikayetçiyiz.
aksını farklı yapmış.
Hmm.
Gene iki çift dingil ama o şeyler daha arkaya atmışlar o dingilleri.
Hı hı.
Bu sayede araba biraz daha kalkmış.
Anladım.
Arkadan çekme mi yoksa o da mı önden çek?
Önden, o da önden çekiş.
Önden çekişliyse aynı sorun. 1,5 metre daha
Evet, sorun aynı olur. Evet,
Evet, daha uzun.
uzunluk var, daha
evet,
Evet.
fazla problem var demek.
evet.
Ve ağırlığı da 6 ton onların. 1 ton daha fazla
He.
Oo.
O zaman bunundaki sorunu onda yaşar.
buna göre.
Evet, yaşanır.
XL'i hiç almayın o zaman. Detlef sen kimsin be?
Bizde de zaten ilk gözümüze ilişen Türkiye'deki karavanlarda ve başka karavanlarda arkasının yüksek oluşu.
Hı hı.
O da bizim çok hoşumuza gidiyor. Başka karavan gördüğümüz zaman.
Evet, arkası yüksek. Tabii biz bir de işte şeyimiz çok fazla olmadığı için, karavan alanlarımız çok fazla olmadığı için biz de karavancılar genelde dağ tepe vurur kendini.
Evet.
En ıssızlara gitmeye çalışırlar.
Evet.
Cip kullanıyor.
O yüzden de hep aynen yüksektir, genelde
Evet.
Hı hı.
yüksektir. O zaman sizi tanıdığımıza çok memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk. Çok teşekkür ederiz.
Biz de çok memnun olduk.
Bize bu izni verdiğiniz için de çok teşekkür
Rica
Rica ederiz.
ederiz.
ederiz. Ne demek?
Çok merak etmiştik çünkü içeriği.
Memnuniyetle.
Çok sağ olun.
Memnuniyetle.
Size iyi yolculuklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Size de öyle.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Size de.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Umarım güzel günlerde tekrar buluşuruz.
Sizler de. İnşallah.
Mutlaka bir yerlerde
Karavancıyız.
<laughs>
Kesinlikle bir yerlerde.
karşılaşırız. Mutlaka.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın.
<laughs>